Ve veda zamanı. Bazen böyle bir yerler çağırır mı sizi? Ne bileyim, sevdiğiniz bir yer, bir şehir. Valla beni İzmir çağırıyor bu aralar. Ne yalan söyleyeyim. Hakikaten İzmir çağırıyor. Kim ne derse desin beni İzmir çağırıyor. Başka bir yer İzmir ya. Valla başka bir yer. Hani diyebilirsiniz koskoca böyle bir İstanbul varken nedir bu İzmir sevdası diye. İşte Boğaz var vesaire. Geniş caddeler, işte büyük otobanlar vesaire. Buna karşı tam tersi. İzmir'in sokakları falan dardır. Valla. Ve ne yalan söyleyeyim, çocukları da serseridir biraz. İzmir kardeşliktir, bize gidelimdir. Biz de yiyelimdir. Ne bileyim, biz de kalalımdır. Hatta oğlum bende para var tamam ya hallederizdir. Ciddi söylüyorum. Beraber hatta dayak yiyip kahkahalarla buna onlarca yıl boyunca gülmektir. Yaşlanana kadar gülmektir ve hep anlatmaktır. Bizim gibi, yani biz derken ben İstanbulluyum. İstanbullular gibi böyle İstanbul'un boğazına, adalarına, Kız Kulesi'ne aşık olmak değildir İzmir. İzmir aynı kendi anneni sevmek gibi bir sevgiye sahiptir. Anneni seversin. Bir karşılık beklemeden. Böyle bir şey aramazsın, o çok güzel, bu çok güzel diye. Sadece seversin. İzmir de öyle bir yer. Mesela İzmir'de kimse kimseye dikkatli ol demez. Kimseye karışma, kimseye bulaşma der. Buna karşın da yanında kız arkadaşı var. Boş verdir İzmir. Atatürk kokar İzmir. Belki de bu yüzden her yerde dost arkadaş dediğinizde İzmir'de bilader dersiniz. Başkadır. O biladerlik de başkadır. Hani derler ya, çoğu şarkı İstanbul'u anlatır diye. Belki biraz haksızlık gibi gelebilir size ama doğrudur. Şarkılar İstanbul'u anlatır. Çünkü İzmir anlatılmaz, yaşanır. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Çok güzel bir hafta sonu olsun. Aynı zamanda seçim bu ülkeye güzellikler getirsin. Lütfen.